Merhaba, Nvidia kullanıcılarına müjde. Görüntünüzü keskinleştirip bu halde bu hale getirebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Nvidia'nın eski sürümlerinde keskinleştirme olup şu anki sürümlerinde görüntü ölçeklendirmeye çevirdiği bu özelliği biz tekrardan keskinleştirmeye nasıl çevireceğiz onu göstereceğim. Discord'uma katılıyorsunuz ve Discord'da YouTube dosyalar kanalına geliyorsunuz. Peki bu Discord'uma nasıl geliyorsunuz? Profilimdeki linklerden ulaşabiliyorsunuz. Discord'a giremezsiniz. Hemen profilimdeki videoya gidip Discord'a VPN'siz gidebiliyorsunuz. Dosyayı indirdikten sonra dosyayı yönetici olarak çalıştırıyorsunuz ve aç yazıyorsunuz. Olay bu kadar. Tekrar Nvidia denetim masasına geliyoruz. 3D görüntü ayarlarını ön ayarla yap diyoruz ve gelişmiş 3D görüntü ayarlarını kullan diyoruz. 3D ayarlarının yönetilmesi diyoruz. Burada kullanmanızı tavsiye etmem. Herhangi bir oyunda ekliyorsunuz. Mesela burada tüm oyunlarınızı görebilirsiniz. Göremezsiniz. Buradan ekleden ekleyebilirsiniz. Ve görüntü keskinleştirmeyi ayarlıyoruz. Bu sizde default olarak 30'a 17 falan gelebilir. Keyfinize göre bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.